Sürdürmek isteyen Alparslan Kuytul ve destekçilerine yönelik gerekli işlemlerin yapıldığını söyledi.
Dini istismar eden bir kişi. FETÖ'yü savunan bir kişi. Bu kişi on beş Temmuz'u örtmeye çalışan bir kişi.
Gaziantep'te kendilerini Alparslan Kuytul gönüllüleri olarak tanıtan bir grup devlete karşı sivil itaatsizlik eylemi başlattı. Üç ayrı camide toplanan şahıslar pandemi kurallarını hiçe sayarak itikaf yapmak istedi.
yetmiş altı kişi Gaziantep'teki üç farklı camiye giderek itikaf talebinde bulunuyorlar. Talepte de bulunmadan aslında direkt camilere gidiyorlar ve bunun üzerine imamlar kişileri uyarıyor. Hem tam kapanma olduğu yönünde hem de itikaf için Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetva verdiğini ve itikafın evlerde yapılabileceğini açıkladığını belirtiyor. Ancak bu kişiler imamın tüm uyarılarına, tüm sözlü diyaloglarına rağmen bu uyarılara aldırış etmeyince konu müftülüğe, müftülükten de emniyete taşınıyor.
Polis ekiplerinin camiye girmesiyle grup taşkınlık çıkardı. Provokatörler müdahalenin ardından polislerin postalla içeri girdiği ihtirasını da ortaya attı. Sosyal medyada başlatılan algı operasyonunu Gaziantep Valiliği yalanladı. Açıklamada müdahale cami girişinde sağlandığı ifadeleri kullanıldı.
Bu kişi Türkiye'nin menfaatine ne varsa her fırsatta bunu provoke etmeye çalışan, manipüle etmeye çalışan bir kişi.
Biber gazlı müdahaleye ilişkin Emniyet Genel Müdürlüğü'nden de açıklama geldi. Açıklamada silahlı terör örgütlerini övme gerekçesiyle kayyum atanan ve hakkındaki kapatma davası devam eden Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı'nın eski yöneticisi Alparslan Kuytul ve yandaşları tarafından itikaf ibadeti bahane edilerek bir provokasyon girişiminde bulunulduğu ortadadır. Müdahale sırasında yapılan yanlış yönlendirmeyle orada bulunmaması gereken bir personel, tam da aranılan provokasyonun nedenini oluşturacak şekilde göz yaşartıcı gaz kullanmıştır. Olayla ilgili adli ve idari soruşturma açılmış, bahsedilen personel açığa alınmıştır denildi. İçişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Çataklı, Nisan ayı bilgilendirme toplantısında konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Gaziantep'te üç camideki provokasyonu
Başta e, Adana ve Gaziantep olmak üzere kırk ayrı noktada onlarca yandaşıyla birlikte bu kişi provokasyonu sürdürmek istedi. Kolluk birimlerimiz gerekli işlemleri yaparak, yaparak bu provokasyona mani oldu ve Alparslan Kuytul da bu kapsamda şu an gözaltında. Ee, diğer idari ve adli süreçte e, bu kişilerle ilgili halen devam ediyor arkadaşlar.